Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Migros marketlerde 17 Nisan 2024 tarihine kadar geçerli indirimli ürünlerde gıda malzemeleri, temel sofra ihtiyaçlarımız ve kahvaltılık malzemeler var. Migros yağlı süt 1 litre 27,75. Migros tam yağlı homojenize yoğurt 1,5 kilogramlık kovasında 45 TL. Sinangil markasından 5 kilogramlık un 121,95. Migroskop Nisan 2024 kataloğunda Migros tereyağı 1 kilogram 279 lira. Migros süzme peynir yarım kilogramlık kutusu 59,90. Tüm bu ürünleri ve daha fazlasını Migros Market reyonlarında görebilirsiniz. Ayrıca çok daha fazlasını da Migros Sanal Market uygulamasından da inceleyip sipariş verebilirsiniz. Yayla kırmızı mercimek 1 kilogramlık 39,95. Cem Gemlik sele siyah zeytin 1 kilosu 179 lira. Migros nohut 1 kilogramlık 51,75. Bahçıvan tam yağlı taze kaşar peyniri 400 gramlık kalıbı 118,90. Torku şeker küpü küp şeker 1 kilogramlık kutusu 34,95. Migros Dermason kuru fasulye 1 kilogramlık paketi 57,90. Heinz ketçap 460 gramlık 48,95. Tahsildaroğlu torba lor peyniri 350 gramlık ambalajında 39,90. Yayınımıza hoş geldiniz tüm değerli takipçilerimiz, vefalı abonelerimiz. Destek olmak için 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Migros yeşil mercimek 1 kilogramlık 56,90. Bağdat nane 30 gram 19,45. Migros Osmancık pirinç 2,5 kiloluk 98,90 iken Besel kase margarin tereyağı keyfi 500 gram 45 TL. Bor şeker toz şeker 5 kilogramlık 140 lira. Migros vişne reçeli 380 gram 29 lira. Bahçıvan tam yağlı krem peynir 300 gram 49,90. Ferfresh beyaz sirke 2 litrelik 36 TL. Bizim mutfak çıtır pane harcı 14 lira. Sek krema 200 ml 42,50. İnci galeta unu 400 gram 21 TL. Sırma ayçiçek yağı 2 litrelik pet şişesinde 85 lira. Yayla barbunya 500 gram 37 TL. Ülker çokonat kakaolu fındık kreması 650 gram 93 lira. Küsuratları yuvarlayacağım. Fazla vaktinizi almamak adına. Migros tam yağlı taze sürülebilir peynir 200 gram 34 TL. Burcu garnitür konservesi 30 TL.
Tat aşurelik buğday 29 lira. Koska kakaolu helva yarım kiloluk paketi 80 TL. Balparmak çıt kapaklı çiçek balı 600 gram 230 lira. Burcu bezelye 570 gram 29 TL. Torku pilavlık bulgur 1 kiloluk 25 lirayken Torku köftelik bulgur 1 kiloluk 25 TL. Burcu közlenmiş biber 560 gram 40 lira. Süper Fresh mısır 450 gram 52 TL. Yeni Gün pekmez karışımı 300 gram 56 TL. Migros salatalık turşusu 22,50. Migros kaymak 200 gram 55 TL. Bahçıvan labne peynir 200 gram 40 lira. Migros kakao 50 gram 10 TL. Bahçıvan burger peyniri dilimli 200 gram 85 lira. Bizim Mutfak serbest gezen tavuk bulyon 33 TL. Yani tavuk bulyonlar vardı öncelerden beri. Şimdi gezen tavuktan tavuk suyu gibi böyle biraz daha herhalde doğal olması hedefleniyor. 33 lira. Doktor Oetker mısır nişastası 19 TL. Migros indirimleri 17 Nisan 2024'e kadar geçerli fırsatlarda. Burcu dilim mantar cam kavanoz 31 TL. Migros patlayan mısır yarım kiloluk 16 TL. Heinz mayonez yaklaşık yarım kiloluk şişesi 67 lira. Activia probiyotik şat 12 lira. Yayla gurme keten tohumu yarım kiloluk 25 TL. Dardanel kuskuslu ton aç ye 56 TL. Kühne pancar turşusu 65 lira. Fisko Birlik fındık ezmesi 300 gram 110 TL. Vivo probiyotik yoğurt mayası dörtlü 40 lira. Efsina Himalaya tuzu 80 TL. Migros indirimlerinde et bulyon 24'lü 33 lira. Yayla tane tane pirinç 2 kiloluk 90 TL. Bağdat çörek otu 27 TL. Etili Falif müsli 42,50. Pols gurme serisi yerli susamdan çifte kavrulmuş tahin 120 TL yarım kilo. Gurvita ilikli kemik suyu 320 ml 80 TL. Balparmak apitarazen 7'li 56 TL. Burcu közlenmiş patlıcan 27 lira. Migros yaş hamur mayası dörtlü 7,75. Bizim Mutfak köfte harcı ikili paketi 16 TL. Pınar burger dilimli peynir 350 gram 170 lira. Lavaş küri 24'lü üçgen peyniri 100 TL. Nestle Çokella kakaolu tahıl gevreği 56 TL. Fersan %100 nar ekşisi 81 TL. Kühne Türk tipi karışık turşu 70 lira. Son ürün de buydu değerli dostlar. Çok teşekkürler izleyip destek olanlara, beğen butonuna basanlara. Hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle.